ICT Medya TV'den herkese günaydın değerli izleyenler. Ben Aybüke İnce. Sabah gündemiyle karşınızdayız. Bazı varışlar Cumhuriyeti getirir. Bugün 27 Aralık Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Ankara'ya gelişinin 103. yıl dönümü. Hoş geldin atam ve hiç gitmedin. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, bugün saat 10'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıklanan yeni doğalgaz keşfinin detaylarına ilişkin basın toplantısı düzenleyecek ve keşifle ilgili sunum yapılacak. 12. Kalkınma Planı BİT ÖİK olarak 24 Aralık 2022 günü Strateji ve Bütçe Başkanlığı tarafından belirlendi. Toplantı sonunda Strateji ve Bütçe Başkanlığı Bilgi Toplumu Dairesi Başkanı Sayın Muhammed Raşit Özdaş kişilerden kapsam için belirlenmiş çalışma konularıyla ilgili fikirlerini belirtmelerini istedi. Görüşler TBK web sitesinden 30 Aralık tarihine kadar belirtilebilecek. Merkez Bankası 2023'te bankaların yanı sıra ödeme ve elektronik para kuruluşlarının da fonların anlık ve sürekli transferleri sistemine doğrudan katılımını sağlamak için yeni bir projenin hayata geçirileceğini bildirdi. Banka ayrıca sistemin alışverişlerde kullanılan ödeme yöntemlerini tamamlayıcı şekilde kullanılmasını sağlayacak. FAST iş yeri ödemelerine yönelik hazırlıkların tamamlandığını aktardı. Ekonomi Gazetesi'nin Tesla'ya yakın kaynaklara dayandırdığı haberine göre Tesla'nın 2023'ün ilk çeyreğinde Türkiye lansmanını yapması ve daha sonra satış sürecini başlatması planlanıyor. ICT Medya TV'de sabah gündemiyle karşınızdaydık. Gün özetinde yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.